Herkese merhaba, ben Bertu. Bertu's Card Collection kanalından herkese merhaba. Bugün ne açıyoruz? Bugün yeni çıkan Victini Illustration Collection Box açıyoruz. Ee, yeni çıktı. Ee, ben de gördüm, aldım çünkü buradaki kart, kartlar cidden çok ilgimi çekti ve çok güzel tasarımı. Ee, bu yüzden aldım. Ee, şu kartı açıkçası çok beğendim. O yüzden aldım. Victini için aldım. İnşallah bu setteki Victini çıkart. Onun da değerini şuraya bir yerlere koyarım. Ee, bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkar. Şöyle gösterelim arkasını. Black Bolt ve White Flare setinden e, her birinden ikişer adet pack çıkıyor. Ee, inşallah güzel şeyler çıkar yani. Victini'den güzel şeyler umuyorum. O zaman açılışa geçelim. Video açmaya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman açmaya geçelim. Şöyle kenarını aç. Şunu kenara koyayım. İlk önce ne yapalım? Jumbo'yu çıkaralım.
Benimki de şu.
Jumbo. Cidden çok güzel bir art. Mükemmel. Çok beğendim. Tasarlayan Ameli Kart. Şöyle. Güzel. Çok güzel kart. Şöyle koyalım. Ee, sonra şu promolarımıza geçelim. Ha, böyle her bir kart için arkasına şey koyayım. Evet. Burada kod kartı kenara koyayım. Ee, hemen sileyim. Öyle bakalım. Victini Pokeball karşılıyor bizi.
Benimki de şu.
Cidden çok güzel. Şu bulut detayı falan mükemmel. Arkası da güzel. Sonrasında bak şu netlesin.
Benimki de şu.
Burada da bu Victini'nin normal boyuttaki kartı. Çok güzel. Aşırı güzel. Buraya koyalım. Kenara. Ve Da iki adet Black Bolt ve iki adet White Flare setinden paketlerimiz var. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bundan güzel şeyler umuyorum. Black Bolt'tan başlıyorum. Şu arkası çok güzelmiş. Önde mükemmel.
Benimki şu.
Kod kartını göstereyim. Enerjiyi ne atalım. Bu enerjiler eski enerjilerden, ne diyeyim? Nostalji mi diyeyim? Tam isim bulamadım. Eski tarz enerjiler. Pal Palpitoad, Klink, Audino, Emolga, Alomomola. Bu ne? Re Reun Niklus. Bu şeyin, bu serinin kartları falan hep böyle garip garip isimler. Braviary. O Pokeball.
Benimki şu.
Güzel. Pokeball. Tirtouga. Kaplumbağa. Bir adet Reverse Holo Darumaka ve bir adet Holo Pokeball'u şuraya koyalım. İkinci Black Bolt'tan devam ediyorum. Kod kartı. Basic Energy, Darumaka, Dauzion, Dwebble, Excel, Cry Ogonal. Cry ağlıyor. Aa, cidden. <laughs> Çok garip bir Pokemon'muş. Beheeyem. Prefer, pro, prefer, Profesör Research. Reverse Holo Killing.
Benimki şu.
Oo!
Benimki şu.
Oo! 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 İki hit attı. İki hit attı. Oo! Bunların fiyatını yazacağım zaten. Şu an fiyatlarını bilmiyorum. Bakmadım yani. Reshiram o chase kartlar dışında fiyatlarına bakmadım. Çok güzel. Mükemmel. Braviary. Kartal. Beşiktaş. Ben de Beşiktaşlıyım bu arada. Güzel oldu o yüzden.
Güzel. Çok güzel. Arkası da. Art da mükemmel. Çok güzel oldu. Ve bir adet Meloetta E X. Bunun tasarımcısını biliyorum. beş five pan Graphics. Güzel. iki hit attı. Mükemmel. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. iki hit tek pakette. Mükemmel. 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 White Flare'den devam ediyoruz. White Flare. White Flare benim daha yani benim daha beğendiğim bir set Black Bolt'a göre. Kod kartı. Çünkü ben siyah sevmiyorum yani böyle şey. İçindeki kartlar da çok beni tatmin etmedi açıkçası. Ve şey White Flare'daki artları daha çok beğendim. Ama ikisi de güzel yani. Litwick, Lil, şöyle netlesin. Lillipup, Roggenrola, Deino, Vanilluxe, Garbodor, Zebriska, Reverse Holo Basculin, Reverse Holo Trubbish ve bir adet Holo. Bu Holo da şey gibi. Mısır firavunlarının mezarı gibi. Ve son paketimiz White Flare. İnşallah videoyu güzel bir hitle Last Pack Magic kapatırız. Zaten bir paketten iki hit beni güzel yani tatmin etti. Şöyle kartı. Water Energy. Deino. Durling. Roggenrola. Roggenrola ikinci galiba. Lampent. Stunfisk. Liepard. Güzelmiş. Leopar. Accelgor. Tepig. O severim. Reverse Holo Tepig. Oo! Oo! Oh, oh, oh. Ya ben hep sonda bekliyorum ya. Hit'i hep sonda bekliyorum. Allah, sleeve gitti oraya doğru. Hit'i hep sona son sona doğru bekliyorum. <laughs> Çok iyi oldu. Gothita. Gothita. Çok iyi. Mükemmel. Harika çıktı. Çok mutluyum. Şöyle şunları bir alayım. Şunları bir alayım. Burada bugünkü kartlarımızı şöyle bir gösterelim. Şöyle Jumbo kart.
Bunlar P S A'ya gönderiliyor mu acaba? Merak ettim. Sanki bir, bir videoda görmüştüm. Şey, N F L kartını göndermişti. Böyle Jumbo N F L kartı vardı. Şöyle. Gönderilir mi acaba? Ne? Sleeve, sleeve var mı yani? Hiç Jumbo kartlar hakkında bilgim yok. Şöyle göstereyim. Bugünkü çıkan kartlarımız. Victini Pokeball. Bunlar promo zaten. Değil mi promo? Evet, promo. Yo, bunda yazmıyor promo. Allah Allah. Ne yazıyor? Victini Full Art. Çok güzel. Çok güzel. Bunun için almıştım. İyi ki almışım. Yani White Flare, yani bu son dönemin en iyi promolarından biri. Çok beğendim. Sonra bir adet, bu hit sayılır mı bilmem ama Pokeball Tirtouga. Sonrasında bir adet netlesin. Meloetta E X kartımız. Sonrasında yine Black Bolt'tan bu ikisini tek paketten double hit. Aynı anda çıkarttık. Şöyle çok beğendim. Çok güzelmiş ya. Çok iyiymiş bu. Braviary. Çok beğendim. Cidden güzel oldu. Ve bir adet White Flare'den çıkarttığımız Gothita. Şöyle ay detayı falan. Bunun tasarımcısı kim? Kanami Ogata. Bu da çok güzelmiş. Bunu da bayağı beğendim. Böyle ay, yıldızlar. Güzel olmuş. Şu iki full artımız. Hatta üç. üç oluyor değil mi? üç. üç evet. üç çok güzel. Promoyla. Mükemmel. Bugün çok iyi çıkarttık. Fiyatlarını bilmiyorum. Zaten yazarım, koyarım. Çok güzel. Güzel şeyler çıkarttık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.